Bizim Cerrahpaşa ile bir meselemiz yok. Ama Cerrahpaşa ayağımıza dolanmaya gelirse işte o zaman daha çok kan akar.
Delikanlı adamsın. Ama ilk kanı siz döktünüz.
Biz kanla beslenmeyiz. Zülük değiliz. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz uygularız. Büyüklerinize böyle iletin.
Abi.
Malis var. Vizra ortada Visa Savex'e koş bir anda birledim. DBS atmadım. Şimdi attım Kürüstü. Visa Savex'i bırakma. Tek boys oynat abi. Tek 10 kasını attım.
Geç. Devam et.
Çar attım 10K. Visa Savex çek abi beni.
Çektiği de vuruyorum. Çektiği de vuruyorum.
Cooks'a devam et. Cooks'a devam et. Toplu 10 attım ben. Sağına kılıç bas. Tor attım. Kür tut. Bas. Hemen bana des at çık. Cooks süperli içinde geldiğin gibi. Malisli.
Beni kestirmeye çalışacak.
İlk çektiği yerde. Sana tek 10K tuttum abi ben. 1920 de attım sana durma. Toplu 10 attım. Visa Savex'e dön bir anda ortada birledim. DBS var. Malis var. Bırakma Visa Savex'i. Toplu 10 bastım. Geceye kür at. Tek boysun kafaya dön. Bas. Rezledim seni. Toplu 10 at. Izdıraba vur. Hemen dön Whip of Bot'a vur. Birledim Malis var. Subside'li için en sağda TP Mage'ine koş. Bir anda Gio'ya duvar dibinde DBS var. Koş. Şimdi DB'li. Tek abi tek 10 kasını attım. Tek boysun arkasına dön.
Scrim vur. Scrim vur.
Tek boysun arkasına dön. Bas. Attım on. Toplu on attım. Ortada koş hemen Cooks'a. Birledim. Koş. DBS var. Malis var. Yakın kaldılar bak. Yakın çekecek. Bırakma. Dön Gio'ya şimdi. Gio'ya dön. Gio'ya dön. Hemen önünüzde. Duvara blink attı. Büyüdü zaten bu.
Bırakma Malis var. Dön arkanda Cook'sa birledim. Süperdi. Toplu on attım. Bırakma. Kaç. Toplu Torment kafanda.
Yok, flood'um yok benim. Siz atın.
C'ye baksana, kesin biz ne yapacağız?
Shingo.
Aldım Yüce'yi.
Çekiyordun beni. Kafama çizgi çiziyordun. Ben. Çek abi beni. Shingo'ya vur ortada küçük. Malisli. Koş. Kuksa koş. Sıkma. Buffer'ına koş bir anda DB'si var sağında. Eli helde. Malis'i. Büyüdü vur buffer'a. Kafana dön. Bas. Site'li için. Arada Whip of Got'a vur. Bir dedim Malis'e. Deskent yok vur. Koş büyümüş buffer'a. Süper. Bir kürüstü bırakma. Bırakma. Bana deskentini hazır tut. At buradan devam et buffer'ına. Tormentli. Bırakma buffer en sağda. Tek voice oynat abi. Tek on kasını attım. Koş hemen ortada. Ortaya koş. Toplu on attım. Tek voice'un kafasına Z'den oyna.
Atıyorlar.
En solda çektiği gibi buffer'a bir daha dön. Birli DB'si var. Malis var.
Kör.
10K'm yok. Şimdi attım toplu 10K. Kalk çeksin Emre. Site'li için. Koş bizim giriş tarafında buffer koş. Birledim. DB'si var. Malis var. Bırakma buffer'ı. Bırakma. Gece kurduna tekon attım ben buradan. Durma abi. Kafana, gece kurdunun üstü tormentli bas. Attım o. Hemen dön ortada Whip of God birledim. Malis var arada kaldı. Vur. Vur subsite'li için. Bana deskentini hazır tut. 2-1. At bana deskent Cook'sa vur DB'si var. Sağında. Bırakma. Soru da var. Bırakma. Kaos patladı. Bırakma. Bırakma. Dön hemen Gio'ya en sağda. Çıktım içeriden. Çıktım içeriden.
Bizim girişte diyor.
Gio'ya vur bırakma. Gio'yu birledim, birledim, birledim. Bol girişte. Malis var. Gece kurduna tekon attım ben. Gio'yu bırakma.
Körler.
Site'lı kafan. Gio'yu bırakma. Sağına dön. Sağına dön. Arkana. Bas. Toplu on attım. Ortada hemen dön.
Atlatıyorlar.
Buffer'ına dön. Buffer'ına dön. Birledim. DB. Malis var. Buffer DB Malis. Geceye tekon attım ben. Gecenin arkasında ızdırap var. Koş ızdıraba. Geliyor direkt bu tarafa. Süper. Levo. Bırakma ızdırabı. Hemen sağında Cook'sa vur. Geceye tekon attım. Sadece tek kür at sen ona. Subside'li için. Cook'sa vur bırakma. Koş git yerde Visa Savaş'ta dön. DBS var. Ortada kaldı.
Yapma.
Lavı patladı. Git Cook'sa vur. Git Cook'sa vur. Geceye tekon attım ben. Dur. Arkasına desat. Gece sat. Tormentli bas. Toplu on attım ben de. Durma abi. Subside için 960 kron yap. Büyüyen varıyor. Wizard Malis. Geceye kür attım ben. Wizard Malice'i bırakma. Visa Savaş en solda koş. Kürüstü DBS var. Metzger gördü. Malis var. Bırakma Visa Savaş'ı. Toplu on attım. Gece kurdunun arkasına dön. Geceye de sat. Tormentli bas.
Geceye tekon attım ben. Ortada Kuks'a vur. 1920 attım. Kuks'a çök. Kuks'a çök. Toplu on attım.
Scream.
Toplu on attım. Kuks'a vur bırakma. Malis var birledim. Koş gitti yerde. Subside'li kafan. Soluna kılıç bas. Tor attım gecenin üstüne. Bas. Tekon attım abi. Kafamda Shingo var. Dön hemen Shingo'ya. DBS var. Bırakma Shingo'yu. Visa Savex'e dön bir anda kür üstü. Süperdi. Bırakma Visa'yı. Bırakma Visa'yı. Geceye tekon attım ben. Kürünü tut. Attım şimdi ben de kürünü. En solda Gio'ya koş. En solda toplu on attım. Gio'ya koş. Bırakma. Sıkırma. Gio'ya koş. Bol girişte. Birli Malis'ti. Uzak kaldı bak Price'lardan. Geceye tekon attım ben. Atamıyorum abi. Bana doğru gel. Şimdi attım tekon kanı. Bana deskent at. Bas. Bıraktım sana. Bıraktım sana. Koş şimdi en sağda Vizra koş. Tek başına tekon attım. Geceye tekon attım ben. Gecenin arkasında Vizra vur. Malis var birli. Bırakma. Toplu on attım. Çık durma tekon kanla. Bana deskent at Gio DB'li. Malisli. Geceye Uğur abi çok terslisin. Kür gelmiyor bana da sana da bak. Tekon attım sana. Bana doğru dön. Subside için des at bana çık. Aldım topun. Geldiğin gibi Vizra vur. Vizra vur. Tekon kan attım abi.
Aradaydım.
Vizra vur bırakma. Tuttum içeride. Attım ben toplu en solda Cooks var. Koş. Cooks'a koş. Birledim DBS var. Geceye tekon attım ben. Kürünü de attım gecenin.
Scream.
Toplu on attım. Gecenin arkasına dön. Dön Gio'ya. Gio'ya dön. Gio'ya dön.
Kilitlendi, kilitlendi.
Gio'ya dön bırakma. Malis'i bırakma. Kaos da patladı.
Bitti. Devam et, devam et, devam et.
Toplu on attım. Kes Visa Savex'i de kes. Visa Savex'i de kes. Torment.
DB nerede oğlum?
Öldü. Attım on. Subside'li için. Hemen gece kurtunun kafada IMR'e koş. Bir dedim. DBS var. Tekonkan geldi. Kür tut. Kür tut. Toplu on attım. Tek boyusun kafaya hazır. Ortaya dön. Bas. Geceye tek on atamıyorum. Şimdi attım. Gecenin arkasında Shingo'ya koş. Toplu on attım ben.
De bende.
Shingo'ya vur. En solda Kuks'a koş şimdi. Ağaçlarda. Tek boysa tek Kuks'a vur. Kuks'a vur. Malis var Kuks'un.
Asma atıyorlar ya.
Kuks'un Malis var bırakma. Çıktım içeriden. Kuks'u bırakma. Subside'lı kapan. Arkana kılıç bas hazır. Orta. Geceye tek on attım. Geceye gaplı. Ortada hemen koş. Shingo'ya vur. Küçülmüş bir de Malisli. Vur Shingo'ya. 960. Sağına dön. Bas. Attım gece kurduna tek onka. Bana deskentini hazır tut. 2. 1. At bana buffer'ları süperli. Çok güzel des. Malisli. Geceye tek on attım ben. Çık aldım onka. Gece kurdunun kafaya dön. Bas. Tek on attım gece kurduna. Orta ızdıraba vur. Attım onka. Izdırabı. Subside'li için. En soldan koş Kuks'a. Evil tarafında. Bir de DBS var önünüzde kaldı. Bırakma Kuks'u. Malis var. Hemen sağında Visa Savex'e dön. Visa Savex'e dön. Torment'li. Visa'yı bırakma. Toplu on attım. Kaos patladı.
Yok.
Subside için tek boysa tek on attım ben. Ortada hemen Vipop Bot'a dön Malis var. Tek boysa Gabın patladı herhalde. Değmedi. Toplu on attım. Desat çık bana. Ortaya dön şimdi buradan. Kür tut. Ortaya dön. Bas. Site'li için. Hemen en solda ızdıraba vur. Bir de Malisli. Tek boy. Rezledim kalkma. Izdıraba vur. Toplu on attım. En solda ağaçlarda Visa Savax'a koş. Deskent attılar abi sana.
Kör.
Tek on kanı attım senin. Kürünü attım senin. Visa Savax'ı bırakma açıldığı gibi. Tek voice'a tek on attım. Tek voice'un kafasına dön. Bas, deskentleri yok. Attım onu. Visa Savax'a dön bir anda. Meskeri rezledim. Visa Savax'a dön bir anda. Ortada. Hemen Gio var en sol. DBS var. Sana. Sana attım. Gio'yu bırakma. Toplu on attım. Gece kurdu kaç abi. Subside iç. Durma, Tekon Kaan atamıyorum abi. Şimdi attım sana. Durma sakın. 1920 attım sana. Ortada Visa Savax'e dön bir anda. Malis de var. Hemen Cooks'a dön. Cooks'a dön. DBS var. Bir de. Bırakma. DB Torment. Cooks'u bırakma. Toplu on attım. Hemen koş Gio'ya. Gio'ya koş ağaçlarda. Ağaçlarda koş. Bir dedim. Koş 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 koş. Gece kurtuna tek on attım. Gio'ya sıkırma hadi. Hadi. DBS var. Kürüstü. Malis var.
Tuttu.
Bırakma. Toplu on attım. Bırakma. Bırakma. Koşu yolu Torment. Bırakma Gio'yu. Bırakma Gio'yu.
AS7, AS7.
Ice bırakma. Kürüstü Malis'i bırakma. Gece kurduna tek on attım ben. Bırakma Gio'yu. Bir daha DBS var. Bırakma. Sağına hazır ol. Sağına dön. Bas. Aldım onu. Koş bir daha Gio'ya ağaçlarda. Malis var. Loan şarkı tek on attım. En solda Cooks'a dön bir anda. Ağaç. Bırakma. Bana deskentini hazır tut. At bana Visa Savex'e vur. Torment'li. Ortada, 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 ortada. Kürüstü. Devam et. Devam et. Geceye tek on atlamıyorum. Abi bana gel. Abi bana gel. Tek on kan geldi. Kürüm de geldi. En solda Visa'ya koş. Büyümüş. Toplu on attım. Visa'ya koş. Malis'i bırakma. Bırakma. Subside'li için bırak. Solunda Cooks'a dön bir anda. Süper. Sana tek on attım ben. Cooks'a vur. Arkana dön. Arkana dön. Bas. Gecenin üstüne. Shingo'ya vur arada. Birledim Malis'e. Toplu on attım. Vur Shingo'ya. Bana deskentini at Visa Savax DB'li. Bırakma. Tek voice. Geceye tek on attım. Kür tut. Subside'lı. Toplu on attım. İçeride. Gecenin kafada bir pop Malis'li. Bırakma bir pop batı. Subside'lı bırakma. Hemen sola koş. Sola koş Gio'ya ağaçlarda. DBS var. Malis var. Bırakma Gio'yu. Toplu on attım. Gio'yu bırakma. Gio'yu bırakma. Bana deskent at Cooks'a vur. Ortada parti başkanı. Malisli. Çık abi içeriden. Tekon kanı attım. Subside'lı kapan toplu on şimdi attım. Kafana dön. Sağına dön. Bas tek boysun kafaya. Tekon kasını attım. Hemen Evil tarafında Cooks'a dön. Desat çıktı. Evet var sağda. Malis var. Bırakma Cooks'u. Toplu on attım. Koş en solda buffer'ına. Bana, dön Gio'ya benim kafamda. Birli. Geceye tekon, sana tekon attım. Atamıyorum, çok uzaksın. Bırakma, Malis var Gio'nun. Gio'nun Malis var, bırakma.
Toplu on attım. Geceye tek on attım. Kürünü de attım abi. Durma. Gece kurduna desat. Tormentli bas. Arkası tormentli bas. Attım on. Ortada hemen dön bufferlarına. Subside'li için Visa Savex'e dön. Sağ arkada bak. En sağ arkada. Geceye tek on attım ben. Visa Savex'i bırakma.
Toplan İsmail.
Bırak. Malisli.
Başladım.
Bırakma Visa Savex'i. Toplu on attım.
Geldi.
Gece kurdunun arkasına dön. Bas. Subside'li için. Dön en sağda ağaçlarda kuksa. Ağaçlarda kuksa dön birli. Tek on kan attım abi. Bırakma kuksu. Bırakma kuksu. Bana deskent at. Bas. Aldım onu. Subside'li için. Kuksa devam et. Kuksa devam et. Kaosyum, kaosyum attım. Şimdi attım. En solda bufferlarına dön. El halde süperli solunuzda.
Düştü düştü düştü. Buffer düştü.
Bufferlarını kes. Bufferlarını kes. Süperli attım onu. Hemen gecenin arkasına dön. Tormentli bas. Tek voice'a tek on attım ben. Subside'li için. Hemen içinde kalana vur. Birli Bip of God Malisli. Bip of God'a vur. Attım ben toplonka. Koş hemen tek voice'un kafaya. Visa Savex'i birledim koş. Kürüstü DBS var. Bırakma Visa Savex'i büyüdü. Tek voice'a tek on attım. Tek voice'un kafasına dön. Tormentli bas. Ağaçlarına var. Aldım o. En solda büyümüş Price'da koş. En solda büyümüş Price. Eli helde DBS var. Malis var. Bırakma onu. Tek voice oynat abi. Tek on kalsın yemedi. Rezledim. Çek beni çek beni çek beni çek. Kuksa vur büyüdü. Kuksa vur büyüdü. Kuksa vur büyüdü. Yol tarafında Malisli. Attım bir toplu onka. Kuks'u bırakma. Subside'li için Kuks'u bırakma.
Yap.
Magic Hammer yok mu? Kuks'u bırakma. Kuks'u bırakma. Büyüdü bırakma bırakma Malis var. Ağaç tarafında bırakma.
Yap beni de tamam.
Toplu on attım. Bırakma. Desat çık bana tek voice'a tek on attım. Subside'lı kafan durma. Top 960. Visa Savex'e vur. Birledim DBS var. Yolda. Bırakma Visa Savex'i toplu on attım. Abi sen RPR yap.
Kırık.
RPR yap ya. Magic Hammer falan olması lazım. Hemen Subside'lı arkan. Gece kurduna tek on attım abi durma. Kürünü de attım. Çekmen lazım artık onu. Toplu on attım. Git Visa Savex ağaçlarda. Bırak sağındaki ızdıraba dön.
Kaplı.
Malis var. Izdıraba vur. Tek voice'a tek on attım. Bana deskent at Kux süperli. Toru da var. Eko'dan da çıktın ölecek o. Yere vur kafasına.
Kap.
Koş en sağdan gelen ızdıraba. Birledim. DBS var. Bırakma tek voice'a tek on attım ben. En sağda bufferlarına dön. Bufferlarına dön en sağda ağaç tarafında tormentli. Bırakma bufferlarını. Attım onka. En sağda Kuks'a koş şimdi. Birli. DBS var. Tek voice'a kürümü attım. Kuks'u bırakma. Büyümüş Vizra dön. Silah takacak şimdi. Malis var. Vizra vur attım toplu onka.
Bu nasıl patates atıyor böyle oğlum?
Dön tek voice'un arkada. Tek voice'un arkada ızdıraba dön DBS var.
Geceye tek on attım ben. Sağında bufferlarına koş Christy Malis var. Metzger gördü. Tek voice'a tek on attım ben. Subside için. Buffer, sağında Cooks'a dön bir anda. Cooks'a dön bir anda. DBS var, kaçma. Toru da var, bırakma Cooks'u. Aldım onu. Bak ortada bufferlarına dön bir anda, koşu yoluna Malisli. Bırakma bufferlarını. Koş ağaçlarda Cooks'a şimdi.
Turlanıyor.
Tek voice'a tek on attım. Cooks'a koş ağaçlarda Adil gördü Malisli. Toplu on attım, bırakma Cooks'u. Toplu on attım. Subside için bırakma. Kafana kılıçla tor attım.
Düştü.
Bas. Bas kafana. Bas kafana. Bana deskent at, Cooks'u çekti burada. Bir daha devam et.
Çekti.
En solda. En solda. Birli, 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 birli DBS var. Malis de var. Koş Evil Wizard'a Gio'ya. Gio'ya koş. Gio'ya koş. Birledim. Bana deskent at. Gio süperli. Bırakma Gio'yu. Malis de var. Blink'i var bak onun. Koş. Blink attığı yere koş. Toplu on at.
Vurma, vurma, takılma, hiçbir şey takılma.
Durma. Hiçbir şeye takılma. Bir daha Malisli Gio bırakma. Bir daha Malisli Gio bırakma. Sıkım at. Tek konka attım abi sana. Torment'li Gio bırakma. Cooks'a dön, DB Torment. Arada kaldı önünde. Tek at. Attım o. Koş şimdi Gio'ya bir daha. Açıldığı gibi gabı.
Benim yanım.
Malisli. Ice çalış abi. Tek voice'a tek on attım ben.
Çekti.
Mage sikim tutmuş olabilir.
Subside.
Zıpladı.
Bana deskent at. Gio burada. DBS var birli. Attım kürümü. Blink yok bak koş. Malisli bir daha bırakma. Sıkım at bırakma. Aldım o. Bırakma. Bırakma. Bırakma Torment'i bir daha bırakma.
Ölecek, ölecek, ölecek.
Bırakma. Bırakma Gio'yu. Bir daha Malisli bırakma. Bırakma Gio'yu. Saltanat'a tek on attım ben. Toplu on attım. Tek voice'un kafasına dön. Gece kurduna dön. Gece kurdunun kafası Torment'li bas. Subside'li için. Hemen koş en sağda Evil tarafında Cooks'a. Cooks'a koş Evil tarafında eli halde. DBS var. Tek on kan attım Uğur abi. Toplu on attım. Yakın çekecek. Koş Evil Wizard'a. Evil Wizard'da bir daha Malis'i. Sağında buffer'a dön bir anda süperli. Dön buffer'a. Malis'i de var. Slide atıyor yeme. Sonra bıraktım sana. Slide attım. Çektiği yerde kes buffer'ını. Dön hemen Cooks'a dön. Cooks'a dön en sağda Evil tarafında. Toplu on attım ben. Scream'le Malis'i devam et ona. Devam et ona. Toplu on attım. Büyüdü. Koş hemen Gio'ya. Gio'ya koş subside'li için. Koş Gio'ya sola çekiyor bak. Koş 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 koş. Koş. Gece kurduna tek on attım. Evil'e blink attı. Dön arkana. Arkana dön. Arkana dön birledim. Son attım. Tek voice oynatırsın abi. Malis'i Gio bırakma. Gio Malis'i bırakma.
Blink'i yok. Blink'i yok.
Cio! Abi! Lan ölme lan! Lan ölmeyin lan! Cio! Lan! Lan bu ne lan? Cio! Cio! Lan lan!